Merhaba dostlar, bugün sizlere agavların bakımı, çoğaltılması ile ilgili, ortamları ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, agavlar gerçekten çok geniş bir aileye sahip, çok fazla türü var. Bizler de evlerimizde mutlaka zaten bir iki türe sahibiz. Çünkü e, sukulent ve kaktüs severler agavları genelde sever. Sevmeyenin bile <laughs> bir tane mutlaka bulunur. Ben hep görüyorum balkonlarda, bahçelerde. Bu yüzden de agavlar aslında iddiasız bitkiler olduklarını kanıtlıyorlar. Her ortamda, her şekilde, e, doğada, kayaların üzerinde, taşların üzerinde, kumlu topraklarda büyüyebiliyorlar. Onlar seçici değil. Yani beni işte çok güneşe koy ya da beni çok gölgeye koy, bana özel toprak yap ya da yapma gibi herhangi bir tercihleri yok. İnanılmaz uyumlu bitkiler gerçekten. Ee, özellikle bu klasik türleri agavların e, büyümesi çok kolay ama bahçede. Yani eğer bir e, geniş bir arazi ortamında bahçede dikiliyse çok çabuk büyüyor dostlar. Devasal boyutlara geliyorlar. İzmir'de özellikle e, bu bizim sitenin bahçesinde e, devasal boyutlardaydı. Ben de aslında İzmir'de e, bahçeye dikmiştim. Ama sonra gelirken kıyamadım. Hani dedim bana İzmir'den hatıra kalsın. E, bunu getirdim. E, normalde ben oraya sitenin bahçesine dikmiştim ve yine o sitedeki agavın aslında yavrusuydu kendisi. Minicikti fakat e, tahmini de üç yaşında, saksıda olduğu için çok yavaş büyüdü. Ama toprakta, bahçede dikiliyken dostlar çok hızlı büyüyordu gerçekten. O yüzden agavlar aslında birer saksı bitkisi değil ama biz saksıda büyütüyoruz onları. Tabii ki imkanlarımız yok. Fakat benim bir bahçe imkanım olsa kesinlikle dostlar onları hemen bahçeye dikerim. Ve çok güzel bir peyzaj bitkisi aslında, çok sevilen bir bitki. Ben çok seviyorum. Dediğim gibi iddiasız bitkiler, güneş konusundaki tercihleri şöyle. Benim İzmir'de dostlar tüm gün güneşteydiler. Yani hiçbir sorun yaşamadılar. Uyum sağladılar o ortama ve gerçekten de güneşin etkisiyle e, genelde kışın ve güneşte böyle yaprak uçları pembeleşmişti bu türümün. E, işte böyle daha gül formunda, hani böyle daha kapalı formda, şöyle göstereyim. Kapalı formda e, gelişmeye başlamıştı. Fakat burada ben birazcık taşınmada yıprandıkları için böyle bir korkuyla onları böyle öğle sonuna kadar güneşe aldım. Yani sabah güneş doğumundan öğle sonuna kadar güneş alıyorlar. Yine çok mutlular, yine çok sağlıklılar, herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Aslında e, hani aydınlıkta da aşırı güneşte de e, işte e, Balkonda da bahçede de büyüyebilen gerçekten çok asil türler bence. Ben onları çok asil buluyorum. Aynı zamanda suya karşı da çok uyumlular. Yani bir anda yağmur yağdı diyelim, aşırı sulandı veya biz aşırı suladık. Onu tolere edebiliyor dostlar. Bir şekilde hemen bünyesine biriktiriyor ve susuz kaldığında onu kullanıyor. Aşırı susuzluğa karşı da dayanıklı, suya karşı da dayanıklı. Fakat bu bahçe için geçerli. Biz genelde saksımızda biliyorsunuz zaten toprak sadece kurudukça suluyoruz. Yani e, bol güneş alacak, toprak e, kurudukça sulayacağız dostlar ve mutlaka esintili alanda olacak. Yani agavlar dış mekan bitkisi dostlar. Gerçekten böyle kayalarda, dağlarda, bahçelerde çok güzel büyüyebilen türler. Bu yüzden de dış mekanı tercih ediyorlar. Hatta benim çok soğuk iklimde yaşayan arkadaşlarım var. Onların bahçelerinde bile, yani Bursa'da mesela bahçelerinde bile çok eksilere dayanıyorlar. Burada sadece eksi beş görebildiler. Yani İzmir'de zaten çok öyle bir soğuk görmediler ama buraya da uyum sağladılar. Soğuk iklimlerde de aslında büyüyebiliyorlar. Fakat ülkemizde genelde Akdeniz'de ve Ege'de çok yoğun, böyle yol kenarlarında her yerde zaten hepimiz görüyoruz onları. Dediğim gibi agavlar çok iddiasız, gayet asil, gayet keyifli bitkiler. E, saksılarımızda da çok hızlı büyümediği için problem olmuyor. Ama devasal boyutlara gelse tabii ki hepimizin yer sorunu olduğu için e, genelde e, sıkıntı yaratabilir. Fakat saksıda siz saksıyı ne kadar büyütürseniz o kadar e, büyüme eğilimi gösteriyor dostlar. Yani ben bunu işte geçen yıl saksısını değiştirmiştim. Aynı zamanda da toprağı da İzmir'den getirmiştim. Yine kumlu, aşırı kumlu, e, çakıllı, taşlı bir toprak içindeki özel bir karışım değil. Toprak da seçmiyor zaten. Ee, hani e, o toprakta daha güzel büyüdüğünü gözlemledim. O yüzden böyle aşırı kumlu ve e, taşlı bir toprak e, getirdim, diktim onları. Geçen yıl dikmiştim. E, nedir? İşte belki e, baharda değiştireceğim. Çünkü biraz daha büyük bir saksıya alırsam biliyorum ki daha güzel gelişecekler. Büyüme şekilleri de zaten böyle görüyorsunuz dostlar. Yapraklar kapalı kapalı, e, tek tek yapraklarını açıyor ve e, çok güzel bir form alıyor. Özellikle şunu çok seviyorum. Bu beyaz çizgili. Dediğim gibi bunlar çok büyüyen türleri, yani benim elimde bulunan. E, bu böyle çok minyatür bir tür dostlar. E, böyle şey, intihar etme eğilimi göstermişti. Çok mutsuzdu. E, kök çürümesi olmuştu. Ben onu onarmaya çalıştım. Aslında çok güzel, e, çizgili ve gül gibiydi. Ama şimdi yeniden bakın can buldu. Yeniden görüyorsunuz. Oradan e, yapraklar çıkararak büyümeye başlayacak. Bu agav türü de dostlar Görüyorsunuz çok harika. Biraz gerçekten ağır büyüyor ama dediğim gibi saksısını genişlettiğimde ve biraz daha derin saksıya aldığımda daha hızlı büyüyeceğini biliyorum. Agavların yavru vermesi dostlar şöyle dipten görüyorsunuz. Tıpkı aloe'lar gibi dipten yavru veriyorlar. Bunun iki tane yavrusu var. Ee, ve bu yavru verme süreçleri oldukça uzun oluyor dostlar. Yani benim gözlemlediğim, benim e, agavlarım genelde iki yıl sonunda yavru vermeye başladılar. Belki bahçede olsalar ya da toprakta dikili olsalar yerde daha hızlı e, yavru verecekler. Ama e, genelde iki yıl içerisinde zaten dipten dipten yavru vermeye başlıyorlar. Böyle minik minik. Onları yine kökten ayırarak, bu henüz küçük olduğu için ayırmayacağım. Biraz büyümesini bekleyeceğim. Ee, yine kökten ayırarak başka bir saksıya tahliye edebiliriz. Böylece e, bir tane de e, yavrumuz olur. E, bir de şurada agav vardı. Saksıyı getiremedim. O yüzden biz kalkalım. Bu arada dostlar, neden yerde çekiyorsun, bir masan ayarlasan, böyle çok nazikçe soran dostlarımız oluyor. Bakın ne kadar rüzgarlı. Ben telefonu biraz kaldırsam ve yerden kalksam rüzgar sesinden gerçekten video hiç anlaşılmıyor. Bu benim şansım aslında. Bitkilerim çok mutlu. Şanssızlığımda videolarımda hep rüzgar sesi oluyor. Bunun için sizden özür diliyorum. O yüzden bakın böyle yere oturuyorum mis gibi. <laughs> Çekimlerimi yapmaya çalışıyorum. Şöyle şurada. Bunlar tüm gün güneşte dostlar. Burada üç taneydi. Ah, biri kaybolmuştu. İşte oraya saklanmış. Bu rubra da beni öldürecek her yerde. Bakın bunlar da agav türleri. Üç tane tür aslında. Biri de oraya saklanmış. Oradan rubraları temizlemem lazım. Yani bir dal düşüyor ve e, çok fena şekilde istila ediyor. Şöyle göstereyim. Ben de göremiyorum aşırı güneşten şu anda. Bakın bunlar da farklı tür. Yani bende böyle yedi sekiz tane tür var aslında. Ama dediğim gibi e, hani bunların çok fazla türü var ve çok fazla koleksiyon türleri de var. Bizdekiler daha klasik türler, e, daha bulabileceğimiz türler ve çok keyifli türler. Aynı zamanda dostlar böyle agavlar, agavlar e, bildiğim kadarıyla tıpta e, kullanılıyor, e, tekstilde kullanılıyor. Böyle birkaç yabancı videoları izlemiştim. Hani anlamasam da izlemiştim. E, ipler yapılıyor, elyaf gibi malzemeler yapılıyor. E, çünkü yaprak dokularını kırarsanız eğer e, biliyorsunuz e, aloe'lar gibi değiller. Jel dolu değil içleri. Işık güzel olmadı. İçleri jel dolu değil, daha lifli içleri. Çok kalın ve böyle kopartılması da oldukça zor. O yüzden de e, böyle genelde tekstil sanayisinde de çok kullanılıyor. Tıpta da bildiğim kadarıyla böyle şurupları falan var. Şimdi tam isimleri telaffuz etmek istemiyorum. Bazı özel e, işte e, ilaçlar e, ya da şuruplar gibi e, gıdalar da yapılıyor aynı zamanda. E, ve bildiğim kadarıyla Meksika'da böyle özel tarlaları falan var dostlar. İzlemiştim bir kanalda yine. Tarlalarda yetiştiriliyor ve bunlar e, geçim kaynağı oradaki halkın. E, çünkü çok değerli bitkiler aslında. E, yapraklarının o içindeki özel lifler çok dayanıklıymış ve çok e, özel halatlar yapılıyormuş. İşte özel e, e, alerjik bünyeler için özellikle e, özel elyaflar, yataklar ve yastıklar yapılıyormuş. E, işte birçok hastalık içinde o bölge e, yöre halkı tabii ki bunu tespit etmiş. E, böyle genelde e, mikrobik hastalıklarla ilgili de şurupları yapılıyor bildiğim kadarıyla. Aslında e, korumaya alınmış bitkiler arasında agavler. Ee, biz hani bağımızda, bahçemizde böyle bazen görüyoruz. Belki bazı insanlar çok da rahatsız oluyor. Çünkü bu özellikle türü e, bildiğim kadarıyla agav, agav americana diye geçiyor. Bu tür özellikle çok deli gibi e, yayılıyor. O yüzden çok bağlarda, bahçelerde istenilmiyor. Çünkü e, dostlar e, iğneleri inanılmaz sert. Gerçekten hani böyle çok sert ve acıtan iğnesi var. O yüzden de çok istenilmiyor devasal büyütüldüğü için ama gerçekten aslında insanlığa da çok faydalı bitkiler arasında. Ve dostlar e, kelimelerimi toparlayayım artık. Agavlar dediğim gibi iddiasız bitkiler. Güneş de çok seviyorlar. E, aydınlık ortamda da çok güzel büyüyebiliyorlar. Saksıda da oluyorlar, bahçede de oluyorlar. E, yeter ki biz onları açık alana koyalım. Toprağı kurudukça sulayalım. Problemsiz kendi halinde böyle keyifli keyifli büyüyen türler. Umarım faydam olmuştur dostlar. Abone olursanız, eğer beni beğeniyorsanız, videomu da beğenirseniz çok teşekkür ederim.